Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kondisyon Yayınları'nın konu anlatımlı trigonometri soru bankası kitabından faydalanarak anlattığım trigonometri konu anlatımlarına devam ediyorum. Bugün sizler için özel üçgenlerde trigonometrik oranları anlatacağım. Aynı zamanda özel üçgenleri de bir hatırlamış olacağız. Çok vakit kaybetmeden hadi gelin hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk üçgenimiz 45 45 90 üçgeni. 45 45 90 üçgeninde ikizkenar bir üçgen, dik kenarlara 1 1 dersek hipotenüsü kök 2 oluyordu. Peki biz buralardan neleri yazacağız? Hemen başlayalım. Bu değerleri yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar, sinüs dediğimiz hangi 45 alırsanız alın fark etmiyor. Sinüs 45 dediğimiz karşı dik kenar bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2, eşlenikle çarparsanız kök 2 bölü 2. Kosinüs 45 dediğimiz yine 1 bölü kök 2, eşlenikle çarparsam kök 2 bölü 2. Tanjant dediğimiz arkadaşlar karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Bunun karşısı da 1, komşusu da 1. 1 bölü 1'den 1'dir. Kotanjant dediğimizde komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. Komşusu da karşısı da 1 olduğu için 1 bölü 1, 1'i bulmuş oluyoruz ve bu üçgeni de bu şekilde bitiriyoruz. Sıradaki üçgenimiz arkadaşlar 30 60 90. 30 60 90 üçgeninde neydi? Hipotenüse 2 dersek 30'un karşısı hipotenüsün yarısıydı. 60'ın karşısı da 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı ve burada şekilde görmüş olduğunuz üçgen elde ediliyor. Hemen buradan şimdi şunları bir yazalım. Bunları yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar başlayalım. Sinüs 30, 30 dereceye bakıyorum arkadaşlar. Sinüs dediğimiz karşı dik kenar bölü hipotenüstü 30'un karşısı 1, hipotenüs 2, 1 bölü 2. Kosinüs 30 dediğimiz arkadaşlar 30'un komşusu bölü hipotenüstü. Dolayısıyla bakın burası da kök 3 bölü 2'dir. Tanjant 30 dediğimiz karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan 1 bölü kök 3 ya da kök 3 bölü 3. Kotanjant zaten tanjantın tam tersiydi ama hatırlayacak olursak kotanjant dediğimizde komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. Yani kök 3 bölü 1'den kök 3'ü elde etmiş oluyoruz. Sinüs 60 kısmına geldiğimizde 60'a bakıyoruz arkadaşlar. 60'a göre karşı dik kenar bölü hipotenüstür arkadaşlar. Buradan da o kosinüs 60'a geldiğimde komşusu 1, hipotenüs 2, 1 bölü 2. Tanjant 60'a baktığımızda karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan kök 3 ve kotanjant ise arkadaşlar komşu dik kenar bölü karşı dik kenar, eşlenikle çarparsak kök 3 bölü 3 bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir şey söylemiştik daha önce. Burada bir kez daha hatırlatalım, hatta göreceğiz. Toplamları 90 olan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit idi. Bakınız bunları burada gösterecek olursak arkadaşlar. Bakınız 30 ve 60'ın toplamı 90'dır. Bunlar birbirine eşit. Aynı şekilde bunlar birbirine eşit. Ve burada tekrar dikkat edecek olursanız arkadaşlar bakın bunlar ve bu ikisi birbirine eşit gelmiş oluyor.
Buradaki soruya baktığımızda şimdi sevgili arkadaşlar bu değerleri başlangıçta hesaplamak, daha doğrusu ezberlemek zor gelebilir. Şimdi burada sizlere iki tavsiyem var. Bir, özel dik üçgenleri biliyorsanız her seferinde zaten kendiniz bunu çıkartabilirsiniz. Tabii ki sınav esnasında bunları çıkartmak zaman alacaktır ama eğer ki yeterli miktarda soru çözerseniz bunlar belli bir süre sonra zaten aklınızda kalmış olacak, aklınıza yerleşecek arkadaşlar. Bir diğeri de sadece bu değerlerin kullanılabildiği soruları alın, bulun kendinize. Mesela bu bölüm bittikten sonra bu kitaptaki bununla ilgili soruları çözebilirsiniz. Bunları çözerken arkadaşlar değerleri bir kağıda yazın ve yanınıza koyun. Soruları çözerken bunlara bakın. Zaten arkadaşlar yeterli soru çözdüğünüzde bir kere bakacaksınız, iki kere bakacaksınız, 3'te azalacak, belki 4'te hiç gerek kalmayacak ve zihninize yerleşmiş olacak. Şimdi biz sorumuza bakacak olursak arkadaşlar sinüs 30 dediğimiz 1 bölü 2'dir. Tanjant 45 dediğimiz ise arkadaşlar 1'dir. Bu ikisini toplarsak cevabı 3 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Kosinüs 30 dediğimiz arkadaşlar kök 3 bölü 2. Sinüs 45 dediğimiz arkadaşlar 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2. Tanjant 30 dediğimiz mesela arkadaşlar tanjant 30 dediğimiz neydi? Hemen şekli gözünüz önüne getirin. 30'un karşısı 1'di. O halde bakın burası 1 bölü kök 3 ya da kök 3 bölü 3 yazabiliyoruz. Kotanjant 45'te 1 idi. Bakınız arkadaşlar buradan ne geldi? Bunu bu şekilde de bırakabilirsiniz. İşte mesela nedir? Kök 3 artı kök 2 bölü 2 eksi kök 3 bölü 3 ya da işte işleme devam edilebilir. Payda eşitlenir. Bakalım payda eşitlediğimizde ne gelecek? Bunu 3 bunu 2 ile çarptığında 3 kök 3 artı 3 kök 2 eksi 2 kök 3 bölü 6. Buradan da arkadaşlar kök 3 artı 3 kök 2 bölü 6 bulmuş oluyoruz. Tanımlı olduğu aralıklarda bir fonksiyon bize verilmiş arkadaşlar. Bakın burada hemen bunu radyanı dereceye çevirelim. 180 bölü 6'dan 30 geliyor. Bize de arkadaşlar fonksiyonda pi bölü 3 yani 180 bölü 3'ten 60 yazmamızı istiyor. Bakınız arkadaşlar F60'ı hesaplıyorum. Buradan ne geliyor? Sinüs 60 artı arkadaşlar 60 eksi 30'dan kotanjant 30 çarpı tanjant 60 geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar gidiyoruz bunları yazıyoruz. Sinüs 60 dediğimiz kök 3 bölü 2'dir. Arkadaşlar kotanjant 30 dediğiniz kök 3. Tanjant 60, 60'ın karşısı kök 3. Bakın bu da kök 3 ve buradan arkadaşlar kök 3 bölü 2 artı 3 geldi. İşte payda eşitlerseniz kök 3 artı 6 bölü 2 gibi bir değeri bulmuş oluyoruz. Bir dar açımız var. Bu dar açıda arkadaşlar sinüs x eşittir kök 2 bölü 2 bize bunları soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada sorulanda dikkat edin. Toplamları 90 olduğunda burası arkadaşlar tanjant x'e eşittir. Neden? Buradaki x ile şuradaki değerin toplamı 90 olduğundan dolayı birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Ve bana burada sorduğu şey aslında 2 tanjant x'tir. Peki biz bunların çözümlerini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bir tane üçgen çiziyorum.
Hatta üçgen çizmeme de gerek yok arkadaşlar. Bakın burası doğrudan 45 derecedir. Çünkü bu sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar. Ve buradan da gidip bunu yerine yazdığımızda 2 tanjant 45 eşittir 2 çarpı 1'den cevabı 2 bulmuş oluyoruz. Ben alışkanlık gereği arkadaşlar burada direkt birden özel açıları anlattığımı unuttum. Üçgen çizmeye kalktım ki çizseniz de zaten aynı yere geleceksiniz. Dolayısıyla bakın buralarda böyle her şeyi ezberlemek zorunda. Bu soru tipinde bu, bu soru tipinde bu değil. Ve hep söylediğim bir şey var gençler. Diyorum ki bir soruyu çözerken aklınıza ilk hangi yol geliyorsa direkt oradan çözüme başlayın. Yani aklınıza gelen yol sizi biraz zahmete sokacak, uğraştıracak bir yol dahi olsa, ya bunun bir kolay yolu vardı, bu neydi diye düşünerek zaman kaybetmenin bir anlamı yoktur. Bunu da aklınızın bir kenarında bulundurun. Sıradaki örneğimize baktığımızda tan kare x artı kot kare x eşittir 2 eşitliği verilmiş. Bunu sağlayan en küçük pozitif x açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, tanjant x'e ben eğer ki a dersem kotanjant x neydi arkadaşlar? Birbirinin tersiydi. Bu da 1 bölü a geliyor. Bakın ben burada tan x yerine a yazdığımda buradan a kare, buradan da 1 bölü a kare geliyor ve cevap 2 olarak, yani daha doğrusu eşitliği 2 verilmiş. Burada ben payda eşitliyorum sevgili arkadaşlar. A üzeri 4 artı 1 paydası a kare geldi. İçler dışlar çarpımından bunu böyle bu şekilde yazdım. Ve buradan arkadaşlar a üzeri 4 eksi 2a kare artı 1 eşittir 0. Sevgili arkadaşlar buraya bakarsanız burası a kare eksi 1'in karesidir. A kare eksi 1'in karesi 0 ise a kare eksi 1 0'dır. Ve buradan arkadaşlar a kare eşittir 1 gelir. Buradan da sevgili arkadaşlar a ya eksi 1'dir ya da 1'dir. Şimdi burada hemen şuna dikkat etmenizi istiyorum. Tanjant x'e biz a demiştik. Şimdi tanjant x eşittir eksi 1 ya da tanjant x eşittir artı 1 gelecek. Arkadaşlar burada en küçük pozitif açıyı sorduğundan dolayı. Şimdi pozitif en küçük dediğine göre birinci bölgede var mı onu düşünüyoruz. Zaten bakın tanjant x burada en küçük değeri ikinci bölgede denk gelecektir. Burayı henüz göstermedik ama burası 135 derecedir arkadaşlar. Bize şurası lazım. Birinci bölgede tanjant değeri 1'e eşit olan açımız arkadaşlar 45 derecedir. O halde bakınız bizim aradığımız değer de 45'tir diyoruz. ABC bir üçgen. AB eşit ED, bir de BE, AE, EC var. Arkadaşlar burada bir muhteşem üçlü var. Bakınız BE ayırdığı parçalara eşit olduğuna göre hemen buraya 90 dereceyi yazıyorum sevgili arkadaşlar. Daha sonra bakınız burada neler var. E orta nokta. Ben buradan bir tane dik çiziyorum. Dik çizmek demek arkadaşlar buraya paralel çizmiş oluyorum. Ve bakınız burada ben buraya eğer ki 2 dersem şurasının da 2 olduğunu, pardon özür dilerim, burasının da 1 olduğunu söylüyorum. Neden? Orta taban. Burası orta noktaysa paralel çizdiğim için burası da orta noktadır ve orta taban olur. Bakın bize soruda AB ile ED'yi eşit vermiş 2. Bakın burada küçük bir dik üçgen var arkadaşlar. Hipotenüsün yarısı burası olduğuna göre ben buradan neleri yazacağım o halde? 30, 60, 90 ki burası da kök 3'tür ama lazım değil. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda 5 pi bölü 12, 180 bölü 12 15'tir. 5 ile çarptım 75'tir. Alfayı da 30 bulduğumuza göre 75 eksi 35 30'dan bana sorduğu sinüs 45'tir. Sinüs 45 dediğimizde 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 bulunmuş oldu. Arkadaşlar özel üçgenlerde trigonometrik oranlar konusunu da sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sıradaki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.